Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün on bir Ocak on yedi Ocak arasındaki haftamıza bakmak istiyorum burçlarımıza. Tarot kartlarım bakalım tarot enerjilerinde neleri verecek burçlara. Ve zaten bu hafta on üç Ocak'ta ilk bu senenin yeni ayı olan Oğlak yeni ayı var. Bu da aslında güzel. E, iş kurmak isteyenler, işle alakalı odaklanmak isteyenler, kariyerle alakalı disiplinli projeler, çalışmalar yapmak isteyenler için gayet aslında uyumlu da bir hafta. Ama aynı zamanda da duygusal açıdan da biraz böyle geçmişi kurcalamak, işte ilişkilerin üzerine çok gitmek, zorlayıcı iletişimler kurmaya çalışmak, insanların odak noktası birazcık daha kendi hayatı olduğu için üzerine gidersek biraz daha böyle sert tepkiler verebileceği de bir hafta aslında. O yüzden bu hafta biraz böyle hem kendimizi hem böyle etrafımızdaki insanları böyle akışına bırakmak bence çok faydalı olacaktır. Çünkü bence hem geçtiğimiz süreçten kaynaklı hem de e, tabii ki gökyüzü olayları da bunda etkili, fakat e, insanlar birazcık daha kendi hayatında e, şifalandırmak istediği bölümlere çok yoğunlaşıyorlar ve kendilerini aşağı çekmek isteyen insanlara karşı da biraz böyle tahammüllerimiz azaldı. Öyle de bir hafta işte. Sadece hani kendi hayat kalitesini arttırmak istediğimiz bir haftadayken kendimizi e, enerji alanlarımızı bloke eden insanlarla bir arada olmak istemeyebiliriz. E, çünkü zaten disiplin hissi, program yapma hissi, hayatınızla alakalı yeni kararlar almak, dikkatli davranışlarda bulunmak adına yeni e, böyle kendinize yaşam enerjileri verecek yeni kararlar alma ihtimaliniz bile var. Hani o enerjiyi içinizde hissedeceksiniz. Hani bu böyle artık gitmez. Hani bir şeyleri benim artık yoluna koymam lazım. Ee, bir şeyleri artık e, halletmek adına şu anda olduğum, eğer içinde olduğunuz böyle bocalamalarınız, çaresizlikleriniz, işte her şey böyle sırtınıza yük gibi hissettiğiniz bir dönem özellikle geçiriyorsanız, işte bu hafta o size bu duyguları, bu olumsuz duyguları, bu kendinizi iyi hissettirmeyen duyguları ya da kişileri ya da yaşadıklarınızla alakalı neyse bunlar işte hali hazırda yoluna koymak, çözümler bulmak, hani o beyin fırtınasını salmak. Çünkü daha böyle mantık devresi e, işin içinde olacağı için bu hafta işiniz daha kolay. Yani duygulara böyle biraz böyle sus <laughs> diyebileceğiniz e, bir hafta olarak da gözüküyor aslında. İşte tarot kartlarımıza da bakalım böyle etkiler varken hani burç burç neler yaşayacaksınız diye sormak istiyorum. O yüzden hani fazla da şimdi uzatmadan hemen sevgili koçlardan bir başlayalım. Şöyle bir yudum çayımdan almak istiyorum müsaadenizle.
Ben biraz hızlı konuşan bir insanım. Böyle anlatmak istediğini hızlı hızlı sanki anlatmak e, ihtiyacı duyuyorum. Hani böyle çabuk hepsini söylemek ihtiyacı duyuyorum. Ondan da biraz hemen boğazım kuruyor galiba. Hemen bakalım şimdi sevgili Koç burçları bu haftayı nasıl yaşayacaksınız? Şöyle iyice karıştıralım. Evet, tek kart seçeceğiz her bir burcumuza. Evet, Kılıç Kraliçesi, gerçekten de sevgili koçlar keskin kararlar vermek, kendilerine şimdiye kadar duygusal dünyası ile ilgili zarar veren insanlarla belki de diliyle, bilgisiyle, tecrübesiyle dersler vermek, mesafe ayarları yapmak konusunda böyle kendi tahtına oturduğu, kendi değerlerini bildiği, kendi zekasını konuşturduğu ve gücünü eline aldığı bir hafta enerjisiyle başlıyor. E, güven, özgüven, birey, birey olma, yani kendisine ait güzel özelliklerine daha önem verecek olarak gözüküyor ve bir de başarı gelebilir tabii ki bu hafta. Bir konuyla alakalı iyi ki de yapmışım, iyi ki de bu kararı vermişim. E, iletişimleri sağlanabilir. Kılıç Kraliçesi iletişim aynı zamanda. E, şimdiye kadar ama böyle canını yakan ya da kendisini rahatsız eden çoğu konuyla alakalı güzel de bir dur deyişi vardır ve güzel kendini koruma kalkanına alır ama bunu zekasıyla yapar. Yani kimseye e, kolay kolay zarar vermeden zekası, dili ve bilgisiyle yapar bunu. İşte sevgili koçlar da bu e, güzel özelliklerle bu haftayı geçirecek olarak gözüküyor. Hadi bakalım şimdi sevgili boğa burçlarına. Hemen bakalım, şurada bir kartım dönmüş, onu düzelteyim. İyice karıştırmak istiyorum. Ben bunları karıştırırken çok fazla şekilde yoğunlaşıyorum. Bu da iyi oluyor yani. Hadi bakalım. Evet, siz sevgili boğa burçları, şimdi bu hafta böyle kendinize şimdiye kadar ağır gelen, işte artık taşımak istemediğiniz duygular, düşünceler, mental durumlar, maddi manevi, yani hepsini katarak söylüyorum. Bunlarla alakalı biraz daha hassas olabileceğimiz bir hafta geçirebiliriz. Ama bu hafta bu demek olmuyor ki hani bu ağırlıkların altında sürekli ezileceğiz. Birazcık da bakın adam kendisi sarılmış, görüyorsunuz değil mi oradaki sopalara, değneklere. Ama ayaklarıyla kendisini ona doğru itiyor. Hani bir ayakta geride.
Demek ki biraz ağır geliyorsa bazı şeyler, çözülemiyorsa, bazen e, bir kararsızlık, bir çözüme oda, e, odaklanamamak, çözüm bulamamak da demek oluyor ki beni biraz zamana bırak. Yani evet şu an bu duygular ağır geliyor ama bu her zaman da böyle kalmayacak. Yeniden tekrardan kendi ayaklarının üzerine basacaksın. Diğer ayağında öbürünün yanına gelecek ve kendini de güçlü hissedeceksin. Bu hafta evet biraz hassas olunabilir. Neden bunlar oluyor? Neden bu olumsuzluklar oluyor? Yine denilebilir ama gücün yine de sizde kendinizde olduğu bir dönemdesiniz aslında. Ama biraz böyle çözümcül değil de kendinizi dinlendirmeye almakta fayda var. Hani bir dinlenmek, mücadele etmemek, bırakın başkaları bu hafta bazı sorunları düşünsün, bırakın başkaları uğraşsın, bırakın başkaları mücadele etsin. Biraz ipin ucunu bıraktığınızda her şey yok olmayacak. Biraz frene basmakta fayda var. Sürekli tam gaz öne doğru gitmek, bir şeyleri çözmeye uğraşmak da iyi değil, yorucu. Bakın ağır geliyor demek ki. Biraz akışta kalmakta fayda var. Hadi bakalım. Siz sevgili İkizler Burcu'na bir bakalım. İkizler Burcu benim de aynı zamanda burcum ve kendi burcuma affedersiniz bayılırım. <laughs> Bilgiye, yani kendi tabii ki haritamın da etkisiyle çok karşılığı olan bir burç. Yani kendini sürekli geliştiren, eğiten ve öğrendiğini de genişletmeye çalışan bir burç. Hadi bakalım bu haftayı sevgili ikizler nasıl geçecekmiş? İmparatoriçe, oho kendine <laughs> şey mi, torpil mi geçiyorsun diyeceksiniz ama asla bakmıyorum. Direkt elimin, sol elimin, kalbimin elimin hangisine gittiği oluyorsa onu çekiyorum. Hangisine gidiyorsa. E, bu haftayı böyle bereketli, özellikle maddi alanda bereketli e, geçireceksin. Gerçekten istediğin konularda verim ve bereket kazanacaksın. E, aşk olsa aşkla alakalı, maddiyatsa maddiyatla alakalı böyle tahtının arkasına yaslanacaksın, bacak bacak üstüne atacaksın. Şimdiye kadar emek verdiğin bazı konularla alakalı karşılığını güzel alacaksın. Güzel gelişmeler var. Ee, annelik, e, doğurganlık, ondan sonra bebeğe dair e, durumlar varsa bunlarla ilgili de güzel olumlu gelişmeler gözüküyor bu hafta siz sevgili ikizler burçlarına. Evet, hadi bakalım şimdi siz sevgili yengeç burçlarına bir bakalım. Bakalım bu haftayı nasıl geçireceksiniz? Evet, şöyle, şöyle bakın nasıl çekiyor. Şu tam da böyle yakın kartlar gözüksün diye bu açıyı yapıyorum ama Hiç bakmadan. Evet sevgili yengeç burçları. Yani bu hafta bence sizin korkularınızla alakalı, kendinizi üzdüğünüz konularla alakalı biraz böyle kendinizle restleştiğiniz, şifalanmak için korkularınızın üzerine gitmeniz gereken, başınızı ağrıtan, canınızı sıkan korkularla ilgili, yani daha doğrusu böyle kemikleşmiş, saplantılı korkularla alakalı durumlar varsa bunlarla ilgili artık iyileşme evresine girdiğinizi söyleyebilirim. Bu hafta evet yine canınız yanabilir. Yine belki bu can yanması da böyle perperişan olmak değil. Hani bazı duyguları iyileştirirken önce düşünürsünüz, ah bunları yaşadım dersiniz. Ondan sonra ama artık yaşamayacağım, böyle olacak dersiniz ya, üzerine gittikçe ne kadar da o korkularınızın, rahatsız olduğunuz durumların ne kadar küçük olduğunu göreceksiniz gerçekten de. E, bu hafta bence sizin şifalanma haftanız sevgili yengeçler. Gerçekten kendinizi öbür haftaya daha yenilenmiş, daha korkuları azalmış ve tazelenmiş hissedeceksinizdir. Evet, siz sevgili aslan burçlarına bir bakalım bakalım. Bu haftayı nasıl geçirecek aslan burçları? Evet, siz sevgili aslan burçları bu haftayı gerçekten de sağlamlaştığınız, kendinizi artık olduğunuz alanda güvende hissettiğiniz, iletişim olsun, ilişki olsun konularda endişe duyduğunuz durumlarla ilgili gerçekten de güvende hissedeceğiniz, iyi hissedeceğiniz bir hafta olarak geliyor. Kendi ellerinizle, emeklerinizle kurduğunuz konularla alakalı bir proje tamamlanması ya da bir ilişkinin tamamlanması ya da bir haberleşmenin tamamlanması ya da bir e, imzanın atılması, yani her türlü bir şekilde sağlamlaşma, mühür vurmak, imza vurmak gibi düşünün. Yani bir şeyin altına imza atılacak, tamam denecek, bu böyle. Yani kendinizi artık bazı konularda iyi, temeli sağlam ve güvende hissedeceğiniz bir hafta olarak geliyor. Evet. Hadi bakalım siz sevgili Başak Burçları bu haftayı nasıl geçireceksiniz? Hoppa, gel bakalım. Wow, siz sevgili Başak Burçları bu hafta bir zaferiniz var. Bu hafta bir atınıza biniyorsunuz. Atımın tekkesine <laughs> atarım. Bundan sonra istediğim her şeyi, kişiyi diyebileceğiniz fırsatlar, şanslar geliyor bu hafta maşallah. Başak'a gelen bu fırsatlı, şanslı kartı tüm burçlara gönderiyorum. Ee, gerçekten de hmm, beklenilmeyen bir teklif bile olabilir. Yani bir zaferle taçlanacak, bir mutlulukla taçlanacak bir durum var bu hafta. Vallahi daha ne diyeyim ben bu sevgili Başaklara. <laughs> Hadi bakalım siz sevgili terazi burçlarına bakalım. Bu hafta hangi enerjiler altında olacaksınız? Hoppa, gel bakalım.
Evet, siz sevgili e, terazi burcu arkadaşlarım, e, siz de gerçekten de güçleneceksiniz, e, planlar yapacaksınız. E, oturup böyle dingin, sakin şekilde aslında e, ihtiyacınız olan kararları vereceksiniz bence. Hayatınızda özellikle iş ve kariyer alanıyla alakalı ne yapmak istiyorsanız bunlarla alakalı adımlar bile atabilirsiniz. Güzel bir kart bu. Destek alabileceğinizi de gösteren bir kart. Hatta bir büyüğünüzden, belki bir devletle alakalı bir durum bile varsa bunlarla alakalı bile işinizin kolay çözüldüğü, rahatladığınız bir dönem olacak. E, duygusal dünyasıyla alakalı daha böyle mantık, men-, mental kısımda olacağınız, daha böyle mantıklı bir hafta geçireceğinizi de gösteriyor aynı zamanda. Biraz böyle düz mantık kullanacaksınız. Onu da söylemek isterim. Hani düz ve kolay, basit çözümlü bir hafta geçireceksiniz. Biraz hani böyle pratik zeka ile çözeceğiniz durumlar olacak bu hafta. Hadi bakalım siz sevgili akrep burçları bu hafta hangi kart enerjileri içerisinde olacaksınız? Şöyle arasından sol elimle bakmadan yine çekiyorum. Hoppa. Wow. Şimdi ben hep bu kart geldiği zaman danışanlarıma da anlatıyorum. <clears throat> Kötü bir kart değil. Sadece öyle ya da böyle size iyi gelmeyen durumları arkanızda bırakmak ve yeni bir yaşam stiline, yeni bir enerjiyle başlamaktır. Tabii yeni, yeniye başlarken bir acı çekilmesi gerekiyorsa o acıyı da kendisi getirir. Şimdi bu hafta demek ki bazı size iyi gelmeyen, yaşamınızda artık bitmesi gereken şeylerin biteceği, ayrılmanız gereken konu veya da kişilerden biraz daha uzaklaşacağınız, yani böyle kararları daha etkili vereceğiniz ama e, ne karar verilirse verilsin bakın yeni bir yaşama, yeni güzel enerjilere de gidilecektir. Yani çok derin bir karttır bu. Ee, yani kötü şeyler olacak manasında değil. Bunu bilin sevgili akrepler. Yani yeniden kendinizle alakalı şöyle bir oturup düşünün bakalım ne şu an sizi üzüyor, neler sizi bir adım ileriye gitmenizi engelliyor ve siz hangi sebeplerden nelere çok bağlısınız da kendinize blokajlar koyup ilerleyemiyorsunuz. Demek ki acı da çekerek de olsa kendinizi yönlendirmeniz ve yeni alanlara gitmeniz gerektiğini gösteren bir kart geldi size sevgili akrepler ve bu haftada bunun için size fırsatlar geliyor. Evet, siz sevgili yay burcu arkadaşlarıma bir bakalım bakalım. Evet, bakalım bakalım. Şöyle. Evet, siz sevgili yay burcu arkadaşlarım. Şimdi hmm, Duygularınızdan ve düşüncelerinizden tam net anlamda bahsetmekten hoşlanmayacağınız bir hafta olabilir. Böyle insanlara daha kaçak göçek davrandığınız, kendi iç dünyanızı pek açmak istemediğiniz, insanlara güvenemediğiniz, güven alanlarıyla alakalı sıkıntılar yaşadığınız, ya böyle kaçma hissinin biraz ağır olduğu, hani kendi köşeme çekileyim ama kimse bana dokunmasın e, duygularının olduğu ama aynı zamanda hızlı ilerlemelerin olmasını istediğiniz, İletişimlerinizin güzel, sağlam, sevgi dolu olmasını istediğiniz, birazcık da yalnızlık verir bir hafta olabilir. Ama aynı zamanda tabii ki de bir uyarıdır böyle bir kart geldiğinde. Bu da güzel bir kart olmasa da aslında bu konuda dürüst olacağım. Size bir uyarıdır. Nasıl bir uyarı onu anlatayım. Benim hocam, yani yıllar evvel, düşünün on yedi, tabii on sekiz yaşındaydım ilk böyle öğrendiğim zamanlar, tam anlamıyla eğitimini aldığımda. Bu kartı gördüğünüzde bilin ki kendinize dürüst olmalısınız. Dışarıyı suçlamaktan vazgeçip kendinizle bazı konularda yüzleşmelisiniz. Siz insanları kandırıyor olabilir misiniz? Ya da bu kötü anlamda değil, siz yalancısınız, kötüsünüz manasında değil. Kendinizle bu hafta oturup bence gerçekten istiyor muyum, güveniyor muyum, güven alanlarında sıkıntılar var mı, kendime güveniyor muyum, güvenmiyorsam ne yapmalıyım gibi konularda çözümler yapılabilir. Bence bu hafta bunun için zamanlarınız olacak sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Ve siz sevgili Oğlak burcu arkadaşlarıma bir bakmak istiyorum. Bakalım sevgili Oğlak bu haftayı nasıl geçirecek? Şöyle şurada çekeceğim tabii ki. Unutuyorum. Böyle kendi elimin önüne doğru alıyorum. Burada çekeceğim tabii ki de. Peki. Hop. Aha. Aha. Dün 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 dün. <laughs> Ve siz sevgili Oğlak burçları, ya gerçekten adaletin yerini bulduğu, hakkımı aldım dediğiniz, içinizin rahatlayacağı bir hafta, o kadar söylüyorum. E, hukuksal süreçleri olanlar başarılı olur. E, saygı çerçevesinde tartışmalar içinde olduğunuz, iletişim alanında olduğunuz insanlarla ilgili başarılı kazan, böyle sizin kazandığınız iletişim e, halleri olabilir. İnsanlar ikna kabiliyetiniz yüksek olabilir. E, gerçekten de olduğunuz ortamda hakkınızın teslim edildiği, mesela bu bir iş yerindesiniz, zam istediniz, hakkınızı alırsınız. Hani öyle güzel hakkınızı aldığınız, öyle söyleyeyim, adaletin yerine bul, yerini bulacağı daha doğrusu bir hafta enerjisi geldi maşallah diyelim. Güzeldir yani. Hadi bakalım siz sevgili kova burçlarına bir bakalım bakalım.
Hemen kartımızı şöyle bir seçelim. Hop gel bakalım. Evet, siz sevgili kova burçları, siz de gerçekten de e, inanç sisteminizde e, yeniden e, canlanmalar olacak. Kendinize inanmanız, evrene inanmanız, e, enerjinizin yükseldiği, insanların sana, e, size e, böyle sizi size daha iyi hissettireceği, size inandığı, e, sizinle beraber enerjinin yükseldiğini söyleyeceği, yani güzel tınılar, güzel sözler duyacağınız. Onun dışında gerçekten de meditasyon, dua, e, olumlamalar e, konusunda karşılığını alabileceğiniz verimli bir hafta olarak gözüküyor. O yüzden meditasyon yapın, dua edin, ritüeller yapın. E, İnsanlara da çok iyiliğiniz dokunursa karma olarak bunun karşılığını alabileceğiniz güzel bir hafta. O yüzden güzel bir hafta geliyor size de sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Evet, siz sevgili Balık burcu arkadaşlarım. Şimdi balık derken bana e, KlothoYağmur Instagram sayfamdan, çünkü bundan bir hafta, bir hafta e, evvelki e, burçları canlı yayında e, söylemiştim, bakmıştım ve e, Instagram T V'ye yüklemiştim. Orada neden balık burçlarını bu kadar kısa ki, e, böyle geçiyorlar gibi mi? Öyle bir mesaj geldi. Eğer beni izliyorsanız bu senin için geliyor sevgili balık burcu arkadaşlarım ve tabii ki senin için. O mesajı yazan biliyor kendisini. İsmini hatırlayamadım, çok özür diliyorum. Evet, evet siz sevgili balık burçları bakalım bu haftayı nasıl geçireceksiniz? <laughs> Random. Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Çok şanslısınız bu hafta. Gerçekten de kader bana güldü mü? İstediğimi ne çabuk elde ettim. Allah Allah, bu kadar çabuk olur muydu benim işler? Aa, yeni tanışmalar, yeni şanslar, yeni aşklar, yeni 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 güzel bir hafta maşallah ya. Gerçekten de neyi elinize alsanız başarıyla, güzellikle olumlu sonuçlanacak. Daha ne diyeyim şimdi, balık burcuna da uzun güzel bir yorum yapayım dedim ama yani bu kart kendini anlatıyor. Güneş doğuyor haftana. Yani e, ne istiyorsanız mesela işte bebek bekleyenler, bebek isteyenlerle ilgili şanslı bir hafta, iş alakalı gerçekten de olumlu güzel bir hafta, her türlü güzel bir hafta olarak gözüküyor cidden. O yüzden e, bu hafta güzel, yani şöyle söyleyeyim, e, neyi emek verirseniz sizin de güzel karşılıklar alacağınız bir hafta olarak gözüküyor bu haftanız. Bence hem kendinizi geliştirme konusunda, küs olduklarınızla barışma konusunda, iyileşmek istediğiniz durumlarla ilgili e, şifalanmak konusunda, ondan sonra ben daha ne diyeyim, hmm, Kendinizi iyi hissettirmek adına ne yaparsanız yapın karşılığını alacağınız bir hafta. Öyle söyleyeyim. Çok hani e, dallanıp budaklanmasına gerek yok. Yani kalben ne istiyorsanız bununla ilgili adım atarsanız, emek verirseniz e, güzel sonuçlanacaktır. Hadi diyelim böyle durumlar yok. Yine de güzel bir hafta olarak size geliyor sevgili Balık burcu arkadaşlarım. Evet, bu haftamızda demek ki böyleymiş. İnşallah güzel bir hafta geçirirsiniz. Bir önceki videomun altına yapılan yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Benden istenen tarot video konularıyla alakalı notlarımı aldım. Yakın zaman diliminde e, hepsi tek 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 gelecek. E, Aynı zamanda sizden bir ricam var. Videoyu şu ana kadar izleyen arkadaşlarımdan. Lütfen e, videolarımı paylaşın. KlothoYağmur Instagram sayfamı paylaşın. Yani bunlar çok ücretsiz şeyler. Bana destek olmuş olursunuz. Bu bir enerji alanı. E, ne kadar çok karşılığını alırsam o kadar çok e, ben de bu videoları çekme isteği içerisinde oluyorum. Tabii ki Instagram sayfamda günlük tarot enerjisi bakıyorum. Ondan sonra kart seç videoları yapıyorum. Genel anlamda kart açılımları ve şifalandıracak sayı sekansları hazırlıyorum. O yüzden Instagram sayfamdan da takip etmeyi lütfen unutmayın. E, bu tarot videolarından sonra çok daha güzel e, planlarım ve programlarım var. Benden istenen kitaplarla alakalı, ilişkiler üzerine şifalandırma konularıyla alakalı, şimdiye kadar kendimi geliştirdiğim ve eğittiğim konularla alakalı artık kendime saklamayıp sizinle paylaşacağım bir sürü e, inanın günlük hayatınıza, işinize yarayacak e, bilgilerimi sizinle paylaşacağım. Bu arada ne yapıyorsun diyeceksiniz. Bütün kartlarımı, sizin de eğer tarot kartlarınız varsa tavsiyemdir, düz bir hale getirin ki enerjileri düz ve pozitifte kalsın. Onu yaptım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok da güzel bir hafta diliyorum size. Kendinize çok iyi bakın. E, mutlu kalın inşallah. E, videomun altına yorumlarınızı merakla bekliyorum. Ve tabii ki her zamanki gibi tarot video konularını alta yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.